Herkese merhaba, ben Ali. Bugün size bir poligonun konveks mi, konkav mı olduğunu paralel olarak belirlemeyi anlatacağım. Öncelikle problem tanımımız bir poligonun konveks mi, konkav mı olduğu. Konvekslik dış bükeylik demek, konkavlık iç bükey demek. Konvekslik ne demek? Konvekslik bir poligonda her doğru aynı yöne gitmesi lazım. Her doğru aynı yöne gidiyorsa bu konveks bir poligondur. Burada gördüğünüz gibi ilk doğrumuzu çizdik. İkinci doğrumuz aynı yönde, üçüncü doğrumuz aynı yönde, dördüncü doğrumuz aynı yönde. Bütün doğrular hep aynı yönde açılanmış. Bu şekilde olduğu zaman konveks olur. Konkavlık nasıl oluyor? Konkavlıkta en az bir tane doğru farklı yöne açılanırsa bu konkav oluyor, iç bükey oluyor. Şöyle göstereyim. Mesela burada birinci doğrumuzu çizdik. Birinci doğrumuzdan ikinci doğrumuzu çizdik. Üçüncü doğrumuz aynı yönde bunlarla. Bakıyoruz ama bu doğrumuz bunlarla farklı yönde. Bu yüzden farklı bir açı yaratmış. Şurada gördüğünüz gibi 180 dereceden büyük bir açı olmuş. Bu da poligonumuza konkavlık katıyor. Şimdi bunun kodda nasıl anlaşılabileceğini anlatalım. Öncelikle şunu söylemem lazım ki bir poligonun doğrularının aynı yöne gidip gitmediğini matris çarpımıyla bulabiliyoruz. Mesela şu doğruyla şu doğrunun çarpımı bize artı ya da eksi bir işaret veriyor. Şu doğruyla şu doğrunun matris çarpımı bize yine bir işaret veriyor. Bu işaretler aynıysa aynı yöne gidiyor demek. Bunu da kodumuzda uygulayarak bulacağız. Öncelikle main fonksiyonumuzdan başlayalım. Yukarıda ayrı fonksiyonlarımız var. Teker teker anlatacağım. Öncelikle main fonksiyonumuzda buna geleceğim, bu değişkene. Burada bir points'ler tanımlanmış. Bu points'ler nokta, ikili noktalar. Bu noktalar da poligonumuzu oluşturuyor. Köşeler diyebiliriz aslında. Bu noktalarımızın uzunluğunu alıyoruz. Sonra bu noktalarımızı bir yere kopyalıyoruz. Neden? Şimdi biz noktalarımızı doğrusal olarak karşılaştıracağız. Yani doğrusal dediğim ikili ikili karşılaştıracağız. Çünkü her iki nokta bir tane doğru ediyor. İkili ikili karşılaştırınca ortada ortak bir nokta olacak. Toplam 4 değil de 3 tane noktayı karşılaştırmış olacağız. Şöyle anlatayım. Şu bir doğru olacak. Şu bir doğru olacak. Yani biz totalde şu 3 noktayı karşılaştırmış olacağız. Bu üçer noktalar dizilerini de threadlere atayacağız. Burada niye böyle bir işlem yapıyorum? Çünkü en sonda bu üçlüyü karşılaştırdıktan sonra poligon tekrardan döngü olduğu için, başa geldiği için, kapalı bir şekil olduğu için burada bu, bu bir de bu noktayı karşılaştırmamız gerekiyor. O yüzden sıfırıncı noktayı şuraya aldım. Sonra bu, bu ve bunu karşılaştırmamız gerekiyor. Birinci noktayı da onun önüne aldım.
O yüzden böyle bir kopyalama işlemi gerçekleştirdim. Burada thread sayımızı belirliyoruz. Burada nokta dizimizin uzunluğunun thread sayımıza bölerek her thread'e kaç tane nokta dizisi düşüyor onu öğreniyoruz. Sonra bir de fazlalığımız var. Fazlalık dediğimiz şey de nokta sayısı thread sayısına tam bölünmüyorsa arada bir iki tane fazlalık olabiliyor. Onları da threadlere optimum bir şekilde dağıtmak için bu değişkeni tutuyoruz. Burada start time diyerek verileri threadlere dağıtmadan önce zamanımızı tutmaya başlıyoruz. Şimdi geldik verilerimizi threadlere dağıtmaya. Burada thread dizimizi tutuyoruz. Oluşturduğumuz threadleri buraya atacağız. Global bir değişken. Burada lokal bir değişken olarak bunu tutuyoruz. Thread sayısı kadar bir döngü döneceğiz. Her thread sayısı kadar. Şimdi ilk başta bu thread array threadlerin içindeki nokta sayısı, yani aslında threadlerin verileri diyebiliriz thread array şey. Bu threadde toplam threadler. Burada ilk başta bir fazlalık kontrolü var mı diye yapıyoruz yukarıda kalan. Eğer fazlalık varsa thread'e düşen nokta sayısını bir arttırıyoruz. Sonra fazlalığı da bir azaltıyoruz onu attığımız için. Sonra thread'e düşen nokta sayısı kadar bir döngü açıyoruz işte bir tane daha. Sonra thread array'in içine noktaları üçerli bir şekilde atıyoruz. Her thread üçlü bir şekilde nokta alması gerektiği için mesela burada total 0 olduğu için 0 ile 3. Thread'e kadar olan, yani şu üçünü bir thread'e attık. Birinci thread mesela bunları karşılaştıracak diyelim. Bir tane daha fazlalığımız var desek şunları da karşılaştıracak mesela iki tane düşse. Sonra tekrardan thread'e düşen nokta sayısını tekrardan hesaplıyoruz. Şurada arttırdığımız için sıfırlamamız lazım. Sonra burada thread'imizi oluşturuyoruz. Thread'imize target olarak isPolygonConvex fonksiyonunu veriyoruz. Argüman olarak da thread array. Yani o thread'in içindeki nokta sayılarını veriyoruz. Sonra thread'imizi başlatıyoruz. Bu şekilde thread verileri burada ayarlanıyor. Burada ise tüm threadlerin bitmesini bekliyoruz. T in threads. Sonra ise burada dediğim gibi threadlerin bitmesini bekliyoruz. Burada şimdi şu isPolygonConvex fonksiyonuna geçelim. Poligonun convex olup olmadığını kod içinde anlama. Burada points değişkeni alıyor. Points değişkeni de her thread'e düşen üçlü nokta dizisi. Burada threadlerin içindeki nokta dizilerinin içini gezeceğiz. Kaç tane nokta dizimiz var o kadar içini geziyoruz. Sonra her nokta dizisinin birinci noktasını, ikinci noktasını, üçüncü noktasını alıyoruz. Sonra da çapraz çarpıma gönderiyoruz bu üç noktayı. Burada çapraz çarpımımız var. Çapraz çarpımdan x1, y1, x2, y2, x3, y3'ü ayırıyoruz. Ve sonra bunları Çapraz çarpım yaparak return ediyoruz. Çapraz çarpım dediğimiz şey de x2'den x1'i çıkarıyoruz. Y3'ten y2'yi çıkarıyoruz, çarpıyoruz. Sonra x3'ten x2'yi çıkarıyoruz. Y2'den y1'i çıkarıyoruz. Çarpıyoruz. Bu aslında matris çarpımı diyebiliriz buna. Üçlü çapraz çarpımı olarak da adlandırılıyor. Sonra bunu çağırdıktan sonra bu bize şurada return ettiği değişkeni cp diye atıyoruz bir değişkene. Sonra cp'miz sıfırdan farklı ise, neden sıfırdan farklı? Sıfır olursa aynı doğru üst üste binmiş demek. Bunu almıyoruz. Bu ya sıfırdan büyük olması lazım ya da sıfırdan küçük olması lazım. Bu cp bize aslında yön belirtiyor, işareti. Eğer cp artıysa mesela saat yönü, eksi ise saat yönünün tersi diyebiliriz buna. Burada local signs, yani bu fonksiyonun içindeki local sign'larda true ya da false var. Buraya append yapıyoruz. Sıfırdan büyükse true atıyor, sıfırdan küçükse false atıyor. True false atması önemli değil. Önemli olan ya hepsi true olacak ya da hepsi false olacak. Yani ya hepsi saat yönünde gidecek ya hepsi saat yönünün tersinde gidecek diyebiliriz. Sonra burada local signs dedik. Bir de bizim global signs'ımız var. Bu local signs her thread için. Bu global signs da tüm threadlerin en son ortak olarak eriştiği bir thread. Bunu da lock'la kilitlememiz lazım ki tüm threadler aynı anda buna ulaşmasın diye. Race condition'ı önlemek için threadler arasında senkronizasyon sağlıyoruz. With lock'la en son oluşturduğumuz local sign'ı bunun içine aktarıyoruz. Sonra burada convex mi concave mı olduğunu doğrulayan bir fonksiyon var. Eğer tüm işaretler true'ysa true ya da tüm işaretler false'sa yine true. Önemli olan dediğim gibi tüm işaretlerin aynı olması. Ama tüm işaretler aynı değilse false dönüyor buradan. Main fonksiyonumuzun en sonunda bunu çağırarak bunu kontrol ediyoruz. End time'ımızda bitiş zaman olarak belirliyoruz. Sonra da burada geçen süreyi hesaplıyoruz. Şu şekilde bir çalıştıralım. Evet. Burada gördüğünüz gibi doğru konkavmış. Neden? Çünkü burada şurada doğru gitmiş, burada doğru gitmiş, burada doğru gitmiş. Ama burada gördüğünüz gibi bir tane, pardon, burada da doğru gitmiş. Şurada gördüğünüz gibi bir tane işi bozan bir doğru var. Mesela bunu düzeltelim. Mesela şunu 3-4 yerine 3-5 yaparsak o doğru düzlenecek ve convex oldu gördüğünüz gibi. Çünkü artık işi bozan bir doğru yok. Burada da threadlerin içindeki veri sayılarını görebiliyoruz. Thread sayımız 4'tü. Benim projem bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.